Tamam.
Gölcük Belediye Başkanlığımızın e, Gölcük Yeni Sanayi Sitesi'ndeki on sekiz adet dükkanın satış ihalesini başlatıyoruz. beş dükkana teklif verilmiş. E, birinci teklif Hisareli Mahallesi altı yüz altmış beş altı yüz elli beş adı yedi parsel D adası D altı blok beş nolu taşınmaz. Buna iki adet teklif var.
Yani iki adet.
Birinci teklif Bülent İzzet Tatlıoğlu. Bülent İzzet Tatlıoğlu.
Tatlı.
yüz dört bin iki yüz yirmi T L geçici teminat. iki yüz T L şartname bedeli almış. İmza beyannamesi noter tasdikli ve yerleşim yeri adres beyannamesi. Yerleşim yeri diğer adres kimlik bilgileri nüfus müdürlüğünde. Teklifini de açalım. Evet, altı yüz elli beş adı yedi parsel D adası altı blok beş nolu bağımsız bölü üç milyon altı yüz beş bin üç milyon altı yüz beş bin artı yüzde on sekiz K D V ile satın almayı kabul beyan ve teklif ediyorum demiş. Bülent İzzet Tatlıoğlu.
Biraz kazanıyoruz mu?
Tabii. Bunu içine koy. İkinci teklif bu dükkana Kahramanoğlu Nakliyat İnşaat Limited Şirketi. Şartname makbuzu.
yüz dört bin iki yüz yirmi lira geçici teminat bedeli, vergi levhası, şirketin imza sirküleri, şirketin faaliyet belgesi, ticaret sicil gazetesi örneği, kimlik kartı fotokopisi, altı yüz elli beş ada yedi parsel, D adası D altı blok beş nolu bağımsız üç milyon altı yüz beş bin artı yüzde on sekiz K D V.
Bu da aynı oldu.
Olsun gelsin. üç milyon altı yüz beş bin artı yüzde on sekiz K D V ile Kahramanoğlu Limited şirketi demiş.
Hangisi ya?
Teklif vermiş. Onun için bekleyen var mıydı?
Yok. Ne için?
Bu, bu dosya olan bekleyen var mı?
Altay Bey.
Benim.
Tamam. Biz onu bakalım. E, e, yasal olarak aynı teklif olduğunu nasıl e, neticelendireceğiz? Haberleşelim.
Tamam. Ben o zaman bekleyeyim mi gideyim?
Gidebilirsin.
Biz size bir arayacağız, haber
Tamam.
Yani buradan ayrılma ama.
vereceğiz.
Buradan ayrılma. Dışarıda bekle.
Yani dışarıda bekleyeyim, o zaman sizden haber bekliyorum.
Heh. Heh. Bizden haber ver. Bunları da bitirdikten sonra e, bir bakıp sana haber veririz.
Tamam. Tamam.
Evet, bu altı yüz elli beş ada yedi parsel D adası D altı blok iki nolu. iki nolu dükkan.
Evet.
Gülbahar Çelik. Gülbahar Çelik tek dosya var burada, değil mi?
Biraz.
Evet, iki yüz T L şartname makbuzu. yüz iki bin altmış T L geçici teminat. yüz iki bin altmış T L. Kimlik fotokopisi, noter tasdikli imza beyannamesi, yerleşim yeri, diğer adres bilgileri belgesi. Evet, teklifi.
altı yüz elli beş ada yedi parsel D adası D altı blok iki nolu bağımsız bölümü üç milyon dört yüz iki bin artı yüzde on sekiz K D V ile satın almayı kabul beyan teklif ediyorum demiş. Gülbahar Çelik. üç milyon dört yüz iki bin artı K D V.
Şey, üç milyon dört yüz iki bin yazıyor.
Buraya yazayım mı?
altı yüz elli dört ada on iki parsel C adası C altı blok bir nolu bağımsız bölüm.
Kadir bu şeyi verir misin? Buraya da evet, bir var. Tamam, evet, tamam.
Teklif veren Mine Öner. Mine Öner. Şartname makbuzu, nüfus kimlik örneği, yüz beş bin üç yüz T L geçici teminat, imza beyannamesi, yerleşim yeri adres bilgi evrakı ve şartname.
Belli değil ya.
altı yüz elli dört adet ada on iki parsel C adası C altı blok bir nolu bağımsız bölüm üç milyon beş yüz yirmi bin artı yüz on sekiz K D V ile Mine Öner satın almayı teklif ediyor. üç milyon beş yüz yirmi bin artı K D V. altı yüz elli dört ada on iki parsel C adası C beş blok bir nolu bağımsız bölüm.
Ben ismini söylüyorum oradan tam okuyamıyorum. Erdal Berçinli. Erdal Berçinli. Şartname makbuzu yüz beş bin üç yüz lira geçici teminat. İmza beyannamesi, yerleşim yeri belgesi, kimlik kartı belgesi ve şartname. altı yüz elli dört ada on iki parsel C adası C beş blok bir nolu bağımsız bölüm üç milyon beş yüz on bir bin lira. üç milyon beş yüz on bir bin lira artı K D V. Erdal Berçinli teklif etmiş. altı yüz elli dört ada on iki parsel C adası C dört blok üç nolu bağımsız bölüm. Fatih İncekara teklif veren Fatih İncekara iki yüz T L şartname bedeli, yüz beş bin üç yüz T L geçici teminat, İmza beyannamesi, yerleşim yeri, adres bilgisi, kimlik belgesi ve şartname. Evet, altı yüz elli dört ada on iki parsel C adası C on dört blok üç nolu bağımsız bölüm üç milyon beş yüz otuz beş bin üç milyon beş yüz otuz beş bin artı yüzde on sekiz K D V ile Fatih İncekara satın almayı teklif etmiş. Böylece tamamladık arkadaşlar. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Biz e, başkanın onayından sonra neticeyi size tebliğ edeceğiz. Ondan sonra diğer işlemleri e, yürüteceğiz.
Ne kadar süre mesela?
Size haber verecekler.